Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün değişik bir çalışmayla sizlerleyiz. Yine değişik derken torik çalışıyoruz arkadaşlar. Şu torik çaparilerini donatıyoruz. Bugün beyaz çalıştık. İğneler Mustad 4.0, köstek 0.60. Bunlar 70 bedene donatıyoruz. Onlu yaptığımız için 70 bedene donatıyoruz. 15'li 20'li olsa 80 yapardık. 70 yeterli. Şimdi arkadaşlar bu torik çaparisindeki inceliklerden bir tanesi şu. Biz her iğnede 5-6 adet tüy kullanıyoruz. Bir de bu kullandığımız tüyler rulo, demet olan tüyün uç kısımlarında. Sadece şu kadar bir kısım iri gelir, büyük tüydür. Biz sadece toriklerde onları kullanıyoruz. Bu da biraz maliyeti yükseltiyor. Biraz değil, çok yükseltiyor. Şimdi arkadaşlar torikteki olay şu. Biz diyoruz ki her zaman söylediğimiz konulardan bir tanesi de tüylerin çok olması. 5, 6, 7 adet gibi yapmamızın sebebi tüy sudan çıktığında kıl gibi kalıyor. Biz diyoruz ki takım aksiyon yapsın. Bir de çoğu arkadaşımız bunun kullanımıyla alakalı sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi bu takımı suya indirdiğimizde, onlu suya indirdiğimizde bunu tamamen su üstü yapıyoruz. Yani arka ve öne kesinlikle ağırlık kullanmıyoruz. Eğer ki arkaya ağırlık, rapala vesaire takarsak ne yapıyor? Takıma takla attırıyor. Takla attırınca köstekler bedene sarıyor. Ağırlık falan kesinlikle olmamalı. Torik çaparisi bu şekilde kullanılıyor. Veyahut da dibe indirmek istiyorsak takımı kurşunu arkaya değil de arkaya değil ön kısmı almak gerekiyor. Yani biz buna dip çaparisi diyoruz, su altına. İşte kulaç kulaç indiriyoruz aşağıya. Takımın arkası yine boş olmalı. Eğer ki arkaya bir ağırlık takarsak yine dönecektir takım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben müsaadenizle bunun donatımı ben uzun olmasın diye birkaç tane donattım. Hatta bunu onlu yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu 70'lik dediğim gibi biz bunlarda beden aso, köstek de aso kullanıyoruz. Olay şu arkadaşlar. Kaç yapmışız? 3, 4, 6, 8. Onlu yapacağız bunu. Şimdi ben size bunun düğüm ve montajını, yani strafora sarımını göstereceğim. Çok kolaylık olsun diye. Şimdi arkadaşlar bakın. Biz bu uçları yakıyoruz. Sadece parmağımızın üzerine oturtuyoruz. Buradaki düğüm sistemi şu. Şu 1. Bu 2. Buraya oturtturduk. Bu 3. Diğer takımlarla aynı sistem 4. 2 tane iç içe geliyoruz. Bunu bu şekilde yapmamızın sebebi şu. Şunu da sıktık. Bu kesinlikle kaymaz arkadaşlar. Şu bedeni çok gerdiriyorum elle.
Bakın düğüm çok ince kalıyor. Biz sadece öne çalıştığımız için kösteği nereye yatırırsak iki tarafa eşit oranda yatıyor. Şimdi geldik. Ben bunun ölçülerini vereceğim arkadaşlar bu arada, bunu unutmayayım. Şimdi bu iki tane aparatın arası 84 santim geliyor. Yani benim kulacımla bir kulaç yapıyor. Yani biz köstek boylarını 65 santim yapıyoruz. Bir kulaca bir köstek oluşturuyoruz. Şimdi bunun donatım şekli nasıl? İlk kasayı attık, geldik. Buradan bir kulaç. Bakın şu. Buradan getiriyoruz bu şekilde. Bu toplam bir kulaç yapıyor. Buraya geldik. Yine aynı izahtan bağlıyoruz. Bunlar biraz donatım önemli bir konu. Şimdi çoğu arkadaşımız tabii eskiden biz bu sistemleri yaparken işte gerdirme sistemiyle yapıyorduk. İşte ağaca bağla, direğe bağla, oraya bağla, buraya bağla derken biz arkadaşlar ben bunu buldum. Çok düşündüm, kafa patlattım. Dedim ki bunun donatımında bir kolaylık olmalı. İnanın bunu size bunun için çekiyorum. Oturduğumuz yerden torik çaparisi donatıyoruz. Bu çok büyük bir güzellik aslında. Bunu 50'li yapın, 100'lü yapın, sayının hiç önemi yok burada. Bunu onlu yapıyoruz. Geldik bu şekilde. En son kasamıza atıyoruz. Yine önden ve arkadan bir kulaç boşluk bırakıyoruz. Attık, tamam, kapattık bu olayı. Şimdi buradaki güzellik şu. Bu sadece torik için değil. Evet. <clears throat> Bakın bu strafor. Bu 20'ye 30 bir strafor. Buradan alttan kesiyoruz. Buradan taktık. Dönmeye başlıyoruz. Geldik. Bunu buraya astık. Bakın şu ikisi bedenle kösteği aynı anda bu kestiğimiz yerden geçiriyoruz. Bakın buradan sarmaya devam ediyoruz. Bizim sardığımız sadece beden. Kösteği sadece asma amaçlı kullanıyoruz böyle. Bakın 2. Böyle saracağız bunu. Bu istavritte de aynı şekildedir. Yemlilerde de aynı şekildedir. Sadece ana bedeni sarıyoruz. Kösteği asıyoruz bu şekilde. Bu da inşallah bilgi olsun. Şu arkadaş diyor ki işte toplamakta çok zorlanıyorlar. Bir de bu straforun şu güzelliği oldu. Bu tahta kasnaklarda takım toplamak çok zor. Öyle tekne hareket halindeyken sallanıyor ya. Dalgalarda onu toplamak inanın çok zor bir olay. Tam net alabiliyor musun bunu? Görülsün, bir şey kaçmasın.
Toplaması bu kadar da kolay. Yani şöyle istavrit çaparisi değil bu. Torik çaparisi topluyoruz. Bu kadar kısa sürede. Bakın sadece şu arayı kullanıyoruz, o kadar. Şimdi arkadaşlar bir de ben size bu tüy bakımını anlatmak istiyorum. <clears throat> Bunu toplayınca anlatacağım. Bu tüylerdeki bakım çok önemli. Eğer bunu yapmazsanız takımınız ikinci defada körelir. 2, 4, 6, 8, 10. 10'lu yaptık, geldik. En son kasayı. Bu arkada da yine bir kulaç boşluğunu bıraktık. Geldik buradan geçirdik arkadaşlar. Sarıyoruz. Bu şekilde. Takımımız bitti. Şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar geldik. Avdan döndük. Takımımız bu arada hazır oldu, toriğimiz. Avdan döndük. Leğenin içerisine tatlı su koyuyoruz. Biraz sıvı deterjan. Şöyle söyleyeceğim. Biraz köpürtün. Bunu içine sokun. Bu şekilde çalkalayın. Tüyler tamamen tertemiz olacaktır. Buradaki mevzuat denizin kiri. Tüye yapışan kirlerinin gitmesi. Bunu tatlı suyla yıkamak yeterli olmuyor. <coughs> Deterjan bunda kesinlikle şart. Bir gün sonraki avınızda takımlar yine pırıl pırıl çıkacaktır. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu torik çaparisi sadece torikte değil. Lambuka, baraküda, levrek, bütün balıklarda kullanabilirsiniz bunu, palamut dahil. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle bunu bırakalım. Buna biz uzun süre çalışmıştık aslında. Bu normal üçlü çarpma iğne. Bunun her kanalına iki tüy koyuyoruz. Bunu da toriğe kullanıyoruz. Bu şekilde. Bu tüylerin böyle olduğuna bakmayın. Bunlar suda tamamen birleşiyor. Bu şekilde geliyor. Bunlardan da takımlar yapıyoruz. Yine aynı şekilde. Bunlar Kıbrıs'ta bu şekilde kullanılıyor. Bunların daha büyüklerini de yapıyoruz. Bu şekilde beşliler yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar 70'e 90. Bunlar 5-0 yine. Bu şekilde 3-0'lar da hazırlıyoruz. Bunlar 50'ye 70. Yine palamuttu, torikte bunlar da olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. İyi tatiller diliyorum.